Merhaba arkadaşlar, ben buğriliko. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevdiğimiz iki tane kardeşim e, Alper ve Görkem'le birlikteyiz. Ve gördüğünüz gibi en sevdiğimiz haritalardan bir tanesi Livik'te. Gronus'u atlıyoruz. Gronus son zamanlarda arkadaşlar bildiğiniz gibi her yere yakın olmasından dolayı bu Crabgrass'teki çarpışmalar ve aynı şekilde özellikle Midstein'e yakın olmasından dolayı bayağı tercih ediliyor. Zaten Livik'in birçok yerinde lootlar çok güzel. Bundan dolayı Gronus son zamanlarda bayağı revaçta ve bu sırada arkadaşlara da hemen hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Alper ve Görkem.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Silah bulabilirsek tabii.
Ha, şans işi. <laughs>
Ben silah vereyim.
Evet buldum, tamam. Buldum buldum tamam. Şimdi buldum. Bu arada arkadaşlar elbiseyi de ödünç verdiler bana. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bizde yalan yok abi. Yok paramla aldım falan. Öyle bir şey yok abi. Ödünç verdiler. Ödünç çaldık diyelim.
Ödünç aldım abi.
Aa burada.
Düşman görüldü.
Ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Gronus'tan sonra hemen Crabgrass'e bayağı hızlı bir giriş yapıyoruz şu an. Birdenbire bir giriş oldu ama gireceğiz. Güzel reis.
Harika. Evet.
Marked a location.
Harika.
İki baygın reis.
Harikasın abi. Tamam.
Lan oğlum bot botun sırası mı be?
Biz, ben geliyorum geriye doğru. Biz takılıyorum ben sadece.
Ya.
Marked a location.
Çok güzel abi. Abi. Peki Burak'a bana, Burak'a bana verebilirsin.
Reis dördüncüler ayakta.
Burak'a Tamam abi.
Tam geleceğim.
Sen geri çık Burak, oynama oynama gel. Burak'a ondan sonra oynayalım.
Hacı üç tane adam ayağa kaldırıyor yani. Sonuncular sadece ya.
Gel gel oynayalım oynayalım gel gel oynayalım gel gel. Sen beni al. Bunlar şu kaldırıyor. Alper orada oynayalım parlar.
Tamam.
Tamam Alper alır orayı.
Yalnız sesleriniz çok kötü geliyor. Alper baskı yap kardeşim. Çok güzel, çok güzel.
Öldüler.
Çok güzel, harikasın. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ha buralar buralar.
Oo yukarı geldi.
Geldik ya. Tepe.
Marked a location.
Ağaç arkası mı reis?
Vallahi göremedim de.
Yani tam bu tepede, tam o tepede abi.
Tamamdır.
Arkalayabilirsin.
Alper arkandayım kardeşim. Abi süper ya.
Ya, iyi harikasınız ya.
Adam tekti ya.
Mükemmel.
Avuk var abi, kullanıyor musun?
Yok reis. Kuşun uçtu birader.
Aldım ben alayım o zaman.
Oo Görkem Baba harikasın. Evet, mide baskın yapmaya başladık galiba arkadaşlar sanki. Hafif hafif sokuluyoruz gibi.
Evet.
Güzel güzel. Hele ki şu tepeye var ya, bayılıyorum ya. Tepe bunu bunu yapan
Düşman görüldü.
Aynen
harit
Nasıl dolu aynen.
abi.
yani harita mühendisi var ya, oraya, oraya var ya onu öyle bir koymuş ki mükemmel ya. Her yeri görebiliyorsun abi. Oyunun bug'ı yani.
Doğru doğru.
Livik ayağını al.
Oo karşılık veriyor. Oo.
Doğru.
Çatıda bir bombamız yok mu?
Bak.
Çatıya bir molotofumuz.
Şöyle bombalarla oynayalım abi. Oyna bakalım kanka bekle.
Yapıştır, dal. Dalıyor muyuz reis?
Oyna oyna oyna.
Alıyoruz abi.
Direkt ön kapıdan dalıyorum ben de başkan.
Burada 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 burada. Oyna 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 sağda sağda.
Korktu. Oyna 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 oyna.
Yapıştır reis.
Oyna oyna oyna. Harika.
Bak ya.
Araç geldi. Arkadaşları geldi reis.
Haydi yenge alamadım.
Abi yapıştı.
Direkt öldü abi yani.
Aa buradalar.
Düşman görüldü.
Nerede?
Binanın içindeler, alt katındalar şu an.
Bir saniye abi.
Biri baygın.
Çok iyisin. Hangi bir abi tekrar info alabilir miyim?
Atla.
Marked a location.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Ben yakın oynayayım abi. Molotoflayacağım orayı.
Ben kalayım mı geleyim mi?
Kanka şu.
Bir kişi gelse bana yeter. Abi.
Kanka hepsi yedi ya.
Arkandayım kardeşim.
Ama bütün patladılar ya.
Bir baygın, bir baygın var, bir baygın var.
Ah be.
Allah'ım beni bitirmiyor oynuyor. Olsun olsun abi. Olsun olsun.
Abi beni de bayılttı bu herif ya.
Alper oynaman lazım. Alper.
Abi.
Oynaman lazım. Alper oynaman
Alper geldi kardeşim.
Abi bekle, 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 bekle. Arkadaşlar vardı. Sen bunu abi al kanka.
Bana bir kill daha geldi.
Adam yok oldu.
Adam kayboldu be reis.
Olsun, A V M'yi bırakmış burada ya.
Düşman görüldü.
Nasıl?
Çıkart kafanı. Öldüm birader, bayıldım.
Yok yok koymadım abi.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Evet.
Fenayız başa belayız biliyorsun. Aynen aynen. Bu arkadaşlar mobil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Emülatör benim burada. Yani mobilden böyle oynayan adam emülatörden bizi ne, sizi ne yapar düşünün artık. Ulan daha A V M sıkacaktım ya. Ben bunu sıkmadan durmam abi.
Oo gençler, şu elemanın elbisesi fena ha. Kaos Sait bak bunun ismi. Seni öldüreceğim oğlum. Kaos Sait misin nesin?
Burak fazla artistlik yapmasaydık keşke. <laughs>
Yo yo. Söz verdik bir kere arkadaşlar. Kaos Sait'i öldüreceğiz. Bitti o kadar.
Hadi bakalım. O zaman
Merhaba arkadaşlar, ben buğriliko, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bekleme noktasında bir tane adamı gözümüze kestirdik. Elbisesinden dolayı galiba e, zengin birisi olduğunu düşündük. Sona kalırsa o adamla çarpışacağız inşallah, bakalım.
valla benim solumdan arkamdan atış var şu an ama arkamdan kap.
Ya ben biraz...
Oo sen sen
Ulan var ya.
Marked a location. I got supplies.
Geliyoruz abi.
Ben hallederim ya, sıkıntı yok. Evet, buğriliko coşmaya doğru gidiyor arkadaşlar.
Marked a location.
Arkadan kim geliyor?
O tarafta adam mı var? Doğru.
Evet var. Bot ya.
Abi bugün Famas coştu ya. Daha Famas ne yapsın birader?
Ne şey?
Düşman görüldü. Watch out.
Bot mu?
Efekan teşekkür ediyorum kardeşim. Var var. Aşağı atladı. Aa, aha gördüm.
var var abi, gördüm ben.
Düşman görüldü.
Bir dakika ses var.
Efe, Efe dikkat et, Efe dikkat et. Efe dikkat et.
Ses var. Arabayla geliyorlar.
Her türlü alırsın abi.
Aldım onu, aldım. İçeride adamlar var.
Lan yardım edin lan.
Arkasında adamlar var.
Yardım.
Çok önde kaldı. Çok önde kaldı. Dikkatli olun abi.
Düş artık be, düş artık be.
Abi bombam olsaydı bomba sallardım ya.
Çok güzel kardeşim, çok güzel, çok güzel. Organize bir oyundu ve çok güzel bir oyundu.
Gidelim abi sese doğru.
Aynen, bu tarafta düğün var herhalde. Düğünde ateş eder gibi ediyorlar ha.
Watch out.
Bak abi.
Yalnız gelecekler onlar bize doğru ha. Ya da solda drop var, airdrop, o tarafa doğru gelecek. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Bu takımdan değil yalnız ya. Orada bir gerçek takım vardı sanki. Bu bot gibi ismi.
O abi ne yaptınız ya? Herifleri harcadınız ha.
İyi abi. İş çıktı benim.
Hı. Sıkıntı yok. Sen bin arabaya gezdiririz seni gel. Evet, buradan duyurulur. Ping çıkanları, pingi yükselenler gezdirilir. İtina ile ping çıkanlar taksicilik yapılır. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Sen bas abi.
Araba geliyor. Abi ne yaptınız gözünü seveyim.
Ya o kadar.
Ne oldu lan burada, ne yaşandı az önce?
Keşke
Muhtemelen e, soldan bakmadım da. Muhtemelen Kaos Sait ölmedi daha. Araba geliyor, araba geliyor.
bir araba geliyor. Oo.
Çok iyi. O abi ne yaptınız birader ya? Fenasınız kardeşim.
Adamlar.
Neye uğradığını şaşırdılar yalnız muhtemelen.
Onlar bize gelecek abi.
Aynen aynen.
Oo be.
Aa.
Marked a location.
Bitti o.
O bitti mi?
Efe sana doğru geliyorum abi. Ağacın arkasından beni al.
Abi adam.
Beni al abi. Burak abi gördün mü kanka? Helal helal. Al al indirdin abi.
Helal.
Ben can basayım. Gel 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 gel.
İşte bu kadar kardeşim.
Helal.
İşte bu kadar. dokuz leşle Famas'la coşturduk gördüğünüz gibi. Tamamını neredeyse Famas'la aldık. Bu oyun benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.